Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Zula oynuyoruz. Ben tabii ki de yok. Ben var mı? Özü yanlış söyledim. Bugün Zula oynuyoruz. Türk oyunu. Tek bundan önce bir tane de çektim ama o olmadığı için tekrardan başlıyorum. Bunda iki kez yapacağım. Zula oynuyorum. Bu birincisi diye bir tane de oynayacağım bu bittikten sonra. Biri iki, ben ikiyim, bunlar değil tabii de. Ben yeneceğim onun için. Arkadaşlar bir tane durun, hemen geliyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizin demiştim onun gelisini zaten. Ben bir tane lavaboya gittim. Ondan dolayı özür dilerim. Diğer oyuncular da bekleniyor. Kaç kişiyim siz? Ben karşıya geçsem olmuyor mu? Geçemiyor musun? Bir tane çıkış karşıya gidip öyle yapacağım. Vermeyebilirim. Size bunu söyleyeyim. Bu aynı şekilde CSGO'nun tıpkısı aynısı neredeyse. Neredeyse tamamı zaten benziyor. O öyle bir benzerlik var ama size söyleyeyim, bazı mapleri ben görmediğim için ondan dolayı bilmiyorum. Ama Zula'daki grafikler daha güzel. Bunu indirmek istiyorsanız lütfen oyun delisine girin, orada da zaten göreceksiniz. Orada var. Ne oldu bilmiyorum. Buradan çıkabilirim belki, bilmiyorum. Çık ya. Ha tamam. Geldi kaç kaç? 2-2 çok iyi. Benim adam burada değil. Bas bunu alacağım diğerinde. Hemen hemen git. Git. Ah be, tam bir can. <laughs> Şansına ne diyeyim. Aman niye yapmadık? Adam alttan gelecek, ben üstten.
Of, arkamdan geldiler lan. Bizim adam orada saklanıyor. Pro Gamer. C'den 2. Tabii ki de C'ye klavyede oynuyorsunuz. C'de zaten klavyede oynayabiliyorsunuz sanırsam. Ben konsolda hiç oynamadığım için. Ama eğer klavyede oynuyorsanız C'ye bastığınızda görebilirsiniz ya da söyleyebilirsiniz nerede çıktığını. Ondan. Ah ya, biraz önceki adam beni öldürdü. Ben onu öldürmüş, bir canla kaldırmıştım ya. Nasıl bir şanstı ya, ben hala inanamıyorum. Tabii ki de ben de bunu çok oynamadım. En az 2 hafta, 3 hafta falan oynadım. Bir daha o kadar da çok oynayamadım. Minecraft'a azıcık fazla önem verdim ondan. Benden korksun. Çünkü ben korkuyorum. Baba. Of ya, çekil. O öldürdüler. Teşekkür. Benim katilimi avladığınız için çok teşekkür ederim. Ben bu şarkı nereden geliyor lan? Allah, anlamadım gitti. Bir daha öldürmüyor. Ama kaç. Bakın ne yapacağım. Oo, 52 can. Yemin ederim 52 can. Ya zaten görüyorsunuz niye kafasını yaşıyor. Abi ikisi de bana saldırdı. Nasıl bir şey ya? Eğer beğendiyseniz, tekrar bunu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Başka tabii ki de grafiklere baksanıza, grafikleri çok güzel. Burada tabii ki de CSGO'daki gibi orası harita vardı ama oradaki daireydi. Diyemedim daire işte. Siz anlatınız ya. Of, eşyalı verdi lan. Kafama eşyalı verdi. Ne diyeyim? Tuttum.
Bakın, görün biraz sonra ne olacak acaba? Beni bir daha öldürmesinler. Tabii de of ya, öldüremedim ama başkası öldürdü. Kayıp sakal diye birisiymiş. Oha! Abi, tabii çok gerçekçi olduğu için bu iki de vardı ya. Orada onlar da benziyorlar tabii ki de. Bakın size bir taktik vereyim. Böyle duracaksınız. Adam ya üsttedir ya da alttadır. Bunda beni öldüremez. Of ya, onu ama canını iyice acıtmazlar. Aa, aynı isim. Kameraya çok bakamayabilirim. Çünkü oyuna konsantre oluyorum. Biz kazanıyoruz çünkü benim sayemde. Bakın ne yapacağım. Pam, öldürdüm bunu ama ben de öldüm. Hangisi var? Oo, bizim yerdelermiş. Canım, oh. Senin ben işini bitirdim oğlum. Ama bu da Sultan Safi. İşte. Bunu nasıl... Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir şeye bakmak zorunda kaldım. Geri geldim. Bu bizim son şeyimiz. Bundan sonra bitiyor. Tabii ki. Ayıp lan, ayıp. Ben hala oraya gelmesin. Tabii de sizin de yaş Ramazan. Sakın Ramazan bayramınız kutlu olsun. Aynı buradaki yazdığı gibi o da aynı sözleri, sözlerle söylüyorum.
Dalga falan geçmiyorum. Vay ya bana küfür edeni ben bunun işini bin... Hayır. Hayır. Of, işim bitti lan. Seni alıyorum öldükten sonra. Bakın bakın öğrenin. Ah, pam patladı patladı bunun dünyası. Bunun dünyası. İnanılmazdı ya. Bütün ikisini öldürdüm. Üçüncüsü kaçtı. Buna inanılmaz bir tane like istiyorum. Lütfen bu patladı mı? Ha, ne oldu lan, patlamadı. Atmıştım diye sandım. Ha. Hop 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 hop. Bakın. Ne, hangisiyle gösteriyordu size? Bir tane aynısını göstereceğim CS'deki. Bakın. Bu muydu? Hayır, bu değil, bu değil, bu değil. Bu haritayı gösteriyor tabii ki de. M'de haritayı gösteriyor size. Silah tabii ki de B'de. Dur. 5. Beni takip izle dedim. Ben tabii ki kimseyi öldüremedim tekrar. Nasıl bir şeyim bilmiyorum. Ha, bu müzik sesi nereden geliyor lan? Şey. Bak maksimum yaptım mı? Kaydetti. Ay o zaman. Ona tekrardan başlamak istemiyorum. Oo, bizi geçiyorlar. Tamam. Hadi lan, öldüremedi. Eşit gidiyoruz lan. Arkadaşlar ben bunu azıcık kısa tutabilirim. Zaman saat 12 olmuş. Dershaneye gideceğim. Ondan dershaneye gideceğim için hemen bitirmeye çalışacağım. Azıcık oynayıp sizin için bundan sonra bırakacağım.
Ama bazı kötü şeyleri de var. Niye biliyor musunuz? Şeyini çektim. Ama bakın. <gasps> Öldüm. Oha! Yan duvarlar vardı ya. O yan duvarların olduğu yer. Atamadım lan. Atsaydım var inanmaz olurdu tamam. Bu inav kart Zula'da da var. <coughs> Boğazıma bir şey kaçtı ondan. Bir şey yemedim halde. Yani çok konuşuyordum lan. Ya, o arkadaymış. Ben göremedim. Çok zor ya. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Bizi izlemeyi, beni izlemeyi ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. En çok da yorum atarsanız çok sevinirim ben. Sizin görüşünüz benim için çok önemli. Teşekkürler.